Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız arkadaşlar? Şimdi bazılarınız oyun yapmayı bilmiyor değil mi? İşte bakın nasıl yapacağınızı öğreteceğim. Şimdi ekrana şöyle bir şey çıkacak. Buradan create basacağız arkadaşlar. Ee, create'imize starting create diyeceğiz arkadaşlar. Sonra e, daha bakın nasıl yapacağınızı bilmem nesini öğreteceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şu çarpıya basacaksınız. Sonra buradan Base çıkacak, çekeceksiniz arkadaşlar. Seçeceksiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan geliyorsunuz. Mesela şuraya bir kule koymayalım hatta. Şöyle bir tane bundan koyuyorum arkadaşlar. Bir tane de bundan koyuyorum. Mesela örnek veriyorum arkadaşlar size. Ee, buradan şöyle e, bu ne? Bir şeyler var işte arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şuradan şöyle spam seçiyoruz arkadaşlar. Evet, sonra play diyoruz. Arkadaşlar bakın. Böyle mesela bir şey oldu arkadaşlar. Hatta arkadaşlar şimdi Roblox'un kendi yaptığı itemleri göstereyim size. Oyunun kendi yaptığı itemler de var ama Roblox'un yaptıkları bence daha güzel arkadaşlar. Evet, şöyle Roblox'un itemlerine geliyorum arkadaşlar. Mesela arkadaşlar Roblox'un itemlerinden şöyle koyuyorum arkadaşlar, tamam mı? Sonra şöyle şöyle bir sürü zombi koyuyorum arkadaşlar. Şunu şöyle delete yapalım arkadaşlar. Hop, mesela şundan bir tane şöyle şuraya basınca kopyalayabiliyorsunuz bunları arkadaşlar. Mesela arkadaşlar play dedim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir savaş çıktı. Askerler yendi arkadaşlar, her zaman gibi tabii ki. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu oyunu nasıl kaydedecek diyorsunuz. Böyle çarpıya basıyorum arkadaşlar. Sonra buraya save yes diyorum. Mesela ne olsun adı? Zombiler versus askerler. Zombi versus humans olsun mesela arkadaşlar. Sonra biz bunu kaydettik arkadaşlar. Sonra bir daha create basıyorsunuz arkadaşlar.
Bir dakika arkadaşlar. Ee, dur bir daha basmanıza gerek yok arkadaşlar. Şimdi şöyle olacak arkadaşlar. Bir de bakalım. Şöyle oluyor diye hatırlıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Ee, evet arkadaşlar, buradan yapıyorsunuz. Evet, böyle bir sürü oyun yaptıktan sonra burada bir şey açılacak. Buraya bastığınızda nasıl yayınlayacağınız çıkacak arkadaşlar oyunları. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın.